Herkese merhaba. 21'den sonranın yeni bölümüne hoş geldiniz. Melih Bulu bugün de istifa etmedi. Ancak Boğaziçi Üniversitesi'ndeki resim sergisindeki bir resim yüzünden tutuklu bulunan Doğu ve Selo tahliye edildi. Tutuksuz yargılanacaklar. Boğaziçi direnişi kalan 6 arkadaşımız dahil tüm tutuklular serbest bırakılana, tüm arkadaşlarımız beraat edene ve kayyum rektör gidene kadar devam edecek. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliği düşürüldü. Hakkında bir tweet'i retweet ettiği için hazırlanan fezleke mecliste okundu ve vekilliği düşürüldü. Cezaevlerindeki kötü şartları ısrarla meclise taşıyan Gergerlioğlu'nun vekilliği uydurma gerekçelerle düşürülse de bulunduğu her yerde insan haklarını savunmaya devam edecek. Bu olayın ardından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı HDP'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Kürt sorununu çözümü için bırakalım barışçıl yolları, onları yok sayarak, iradelerini gasp ederek çözeceklerini düşünüyorlar. Tüm bunlar olurken bizim de aklımıza bir soru geldi. Muhalefet nerede? Mesele Kürt sorununa geldiğinde ortadan kayboldular. Demokrasi mücadelesinde yer alan tüm kurum ve kuruluşlara çağrımızdır. Halk iradesinin gaspının karşısında birlikte ve güçlü duralım. Suriye Savaşı'nın 10. yılında tekrar ediyoruz. Savaş, kan, zulüm ve gözyaşından başka bir şey getirmez. Unutmayalım ki savaşın sebebi Suriye halkı değil, emperyalist hedeflerle her yere saldıran sermaye ve siyasi iktidarlarıdır. Mülteciler düşmanımız değil, aynı kaderi paylaştığımız kardeşlerimizdir. Sakarya'nın Hendek ilçesinde 7 işçinin hayatını kaybettiği, 128 işçinin yaralandığı havai fişek fabrikası patlamasına ilişkin açılan davanın ikinci duruşması görüldü. Fabrikada barut üretimini reddeden patronlara karşı sorumlu mesul müdür barut üretimi yapıldığını itiraf etti. İnsan canının yok sayıldığı, kar hırsıyla işçilerin bile isteye ölüme götürüldüğü gözler önüne serildi. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Hendek davasının takipçisi olacağız ve gerçek failler gereken cezayı almadığı sürece vazgeçmeyeceğiz. 21'den sonranın bu haftaki bölümünün sonuna geldik. TC simülasyonunu bu haftayı da tamamlayabilirsek haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.